Y K S'ye hazırlanırken hepimizin en büyük destekçileri bir fincan kahve mi yoksa sıcacık bir bardak çay mı? Peki hangisi daha iyi? Hangi içecek sizi daha zinde tutar, odaklanmanızı arttırır ve gece çalışırken enerjinizi en iyi şekilde destekler? Bugün bu sorunun cevabını bilimsel verilerle ve biraz da eğlenceli yorumlarla tartışacağız. Eğer kahve bağımlısıysanız ya da çay olmadan çalışamıyorsanız bu videoda kendinizi bulacaksınız arkadaşlar. Hadi gelin kahve ve çayı Y K S hazırlığının gizli kahramanları olarak kıyaslayalım ve sizin için en doğru seçimi bulalım. Şimdi kahve ve çayı yakından inceleyelim. Öncelikle kahveden başlayalım. Kahve yüksek miktarda kafein içerir ve bu da kısa vadede uyanıklık sağlar, zihni açar ve sizi daha enerjik hissettirir. Özellikle gece çalışmalar için harika bir dost gibi görünüyor ama dikkat! Fazla kahve içmek odaklanmanızı bozabilir ve sizi aşırı uyarılmış bir hale sokabilir. Ayrıca kahvenin uyku düzeninizi olumsuz etkileyebileceğini de unutmayın. Yani sınavdan önceki gece kahveyle dostluğunuzu biraz sınırlamanız gerekebilir. Peki ya çay? Çay kahveye göre daha az kafein içerir ama aynı zamanda L-teanin adı verilen bir amino asit içerir. Bu madde zihni sakinleştirirken odaklanmayı arttırır. Yani çay stresli hissettiğiniz zamanlarda harika bir seçenek olabilir. Üstelik farklı çeşitleriyle yeşil çay, siyah çay, bitki çayları gibi hem ruh halinize hem de çalışma temponuza göre bir seçenek bulabilirsiniz. Bilimsel araştırmalarda bu konuda bize bazı ipuçları veriyor. Kahve kısa vadeli enerji ve odaklanma için daha etkiliyken çay daha uzun süreli ve dengeli bir konsantrasyon sağlıyor. Yani tercihinizi çalıştığınız saatlere ve ihtiyaçlarınıza göre şekillendirebilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşlar Y K S'ye hazırlanırken kahve mi çay mı sorusunun net bir cevabı yok aslında. Her ikisi de doğru şekilde kullanıldığında sizin en iyi çalışma arkadaşınız olabilir. Önemli olan kendi bedeninizi tanımak ve neyin size iyi geldiğini bulmak. Belki sabahları kahveyle zinde başlayıp akşamüstü bir bardak çayla sakinleşmek sizin için ideal olabilir. Peki sizin tercihiniz ne? Kahve mi çay mı? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere, sınav çalışmalarınıza başarılar diliyorum.